Ben Onur Yalçın. Namım Çeçey Onur Yalçın derler. Size bu gece armağan edeceğim bir bestem var. Darıca Gençler Birliği aşkına ve bütün Darıcalılara gelsin. Uğruna ölmeyen Üsküdar olsun. Tabutumuz yeşil sarı. Uğruna ölmeyen Üsküdar olsun. Tabutumuz yeşil sarı. Bazen hüzün, bazen sevinç, seni sevdiğim ömre bedel. Bazen keder, bazen sevinç, seni sevdiğim ömre bedel. La lay la lay la lay lay la lay la lay. La lay la lay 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 lay. La lay la lay la lay lay la lay la lay. La lay la lay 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 lay. Ebeni sikim Taner, yeter oğlum.
Kapı çekti amına.